Evet, bu güzel akşama destek veren, yedi renk, yedi iklime renk katan bütün federasyon başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Bir büyük alkış onlar için. Kıymetli misafirler, hanımefendiler ve efendiler, bu güzel akşamı bizlere hazırlayan Bayrampaşa'nın gülen yüzü, Bayrampaşa Belediye Başkanımız Atilla Aydıner'i büyük alkışlarla sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Yapma Fatih abi, yapma. Fatih abi! Yapma, yapma bunu. Bunu yapma.
Çok kıymetli değerli milletvekilim, AK Parti'mizin çok kıymetli değerli Bayrampaşa İlçe Başkanım, sevgili Vali Yardımcımız, değerli Kaymakamımız, çok kıymetli değerli sanayici ve iş adamımız, Kapris Gold'un Yönetim Kurulu Başkanı Fadıl Bey, değerli federasyon başkanlarımız, konfederasyon başkanlarımız, federasyonumuzun altında bulunan dernek başkanlarımız, kıymetli hanımefendiler, çok kıymetli beyefendiler, Bayrampaşa'nın güzel insanları, Elazığ'ın güzel insanları, Anadolu'nun güzel insanları, Türkiye'nin güzel insanları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili dostlar, biraz önce dostluğu, kardeşliği, muhabbeti, gönül köprüsünü, o sevgi bulutlarını bizlere nakşeden ve birliğimizi, beraberliğimizi ortaya koyan güzel tabloyu seyrettik. Bu tablo ülkemizin tablosu, ülkemizin geleceğinin tablosu. Bu ülkemizin geleceğinin tablosunu hep birlikte el ele, omuz omuza, gönül gönüle, yarınlara hep beraber taşımak zorundayız. Değerli dostlar, kıymetli hanımefendiler, Doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, gönülüyle güzel ülkemizin ve Balkanlarımızın tüm renklerini bir araya getirdiğimiz bu yedi renk, yedi iklim şölenimiz, geçen yıl başlattığımız ama bugün daha da güzelleştirdiğimiz bir muhteşem tabloyla inşallah bu akşam açılışını yaptığımız bu geceyle 10 gün devam edecek olan her gece şölenlerle Bayrampaşa'mızın ve İstanbul'umuzun halkına hep birlikte burada hizmet vereceğiz. Bu hizmeti federasyon başkanlarımızla beraber yapacağız. Şu anda arkamda bulunan çok kıymetli değerli federasyon başkanlarımız ve yarın akşam ve ondan sonra diğer akşamlardaki tüm federasyon başkanlarımızla beraber bütün etkinliklerle sizlerin huzurunuzda olacağız. Öncelikle geçen sene Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'ni Bayrampaşa'dan başlattığımız için bugün de yine açılım politikasıyla hükümetimizin bugün gelmiş olduğu bu nokta bizi son derece mutlu ediyor. Neden? Çünkü 7 aydan beri Allah'a şükürler olsun bir tane şehit haberi gelmiyor. O nedenle dünya lideri sevgili Başbakanımıza ve ekip arkadaşlarına, yol arkadaşlarına şahsım Bayrampaşa İstanbul halkım adına şükranlarımı huzurlarınızda arz ediyorum efendim. Sevgili kardeşler, bu akşam muhteşemsiniz. Sizleri yürekten kutluyorum. Bayrampaşa'ya, Bayrampaşa halkına yakışan da buydu. O nedenle sizlere yürekten, gönülden teşekkür ediyorum. Sizlere hizmet etmek ibadetlerin en büyüğüdür, en yücesidir. Ve Sayın Başbakanımızın söylediği gibi biz sizin hizmetkarınız, hizmetkarınız. Değerli dostlar, projemize Anadolu, Trakya ve Balkanlardan gelen toplam 40 federasyon, konfederasyon ve dernekler destek veriyor.
Özellikle bütün konfederasyon ve federasyon başkanlarına belediye başkanı olarak ben şükranlarımı arz ediyorum. Çünkü onlarla beraber bu projeyi gerçekleştirdik. Bu proje onlarla güzelleşiyor. Bu proje onlarla büyüyor. Bu proje milli birlik ve kardeşlik projesi onlarla neşvünema buluyor. O nedenle onları ben yürekten gönülden kutluyorum. Değerli dostlar, bizim milletimiz eşsiz özellikleri ve güzellikleri özünde saklayan köklü bir medeniyet kurmuştur. Yeryüzünü süsleyen camiler, kervansaraylar, çeşmeler ve türbeler hep bu medeniyetin eserleridir. Ağrımızda İshak Paşa Sarayı karşımıza çıkmaktadır. Edirne'de Selimiye, Erzurum'da Çifte Minare, Sivas'ta Gök Medrese, Divriği'de Ulu Cami, Fırat ve Dicle'nin hayat verdiği topraklardadır. Veysel Karani'nin türbesi, eline, beline, diline hakim ol diyen Hacı Bayram Veli'nin yurdudur Ankara. Konya'dan Mevlana seslenir, hakkı ara, hakkı ara diye. Anadolu'nun her yerindedir Yunus. İnanmıştır milletimiz Allah'tan gelen her emre. Sevgili dostlar, sevgili Bayrampaşalılar, İstanbul'un güzel insanları. Biz yurdumuzun her köşesinin ve bölgesinin sanatını seviyoruz. Örflerini, adetlerini seviyoruz. Ve onları yürekten benimsiyoruz. Hasret duyduğumuz memleket seslerini ve renklerini, örflerimizi, ananelerimizi, o güzel diyalogumuzu, o sevgimizi biz yedi renk, yedi iklim kültür etkinliğimizi de Bayrampaşa'da sizlerle buluşturmaktan mutluluk duyuyoruz. Sinemizde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir. Ortada bir sine çarpıyor Yılmaz. Dünya yıkılsa emin olun bu tek yürek sarsılmaz. Bugün burada Doğu Anadolu Gecesi ve Kutsi konserleriyle başlayan kültür şenelimiz bugün başlıyor ama bu bir başlangıç ve aynı yerde, aynı saatte bugün burada 25 Haziran'a kadar bu projemiz devam edecek. Sevgili dostlar, Yunus Emre şöyle diyor. Ben gelmedim dava için. Benim işim sevgi için. Dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldim. Evet, biz burada gönüller yapmaya geldik. Biz burada sevgiyi bir araya getirmek istedik. Biz burada doğusundan batısından, güneyinden kuzeyinden, Lazından Çerkezinden, bütün Türkiye'deki tüm demografik yapıyı burada buluşturmaya geldik. Biz Balkanları buraya buluşturmaya geldik. Trakya'yı buraya buluşturmaya geldik. Ve bunda da geçen yıl nasıl muvaffak olduysak bugün de biz burada Yedi Renk Yedi İklim projesiyle bu buluşmayı yaptık ve gerçekleştirdik. Tüm federasyon başkanlarıma, konfederasyon başkanına, özellikle bugün bu protokol zevatına, bizlerle beraber el ele omuz omuza gönül gönüle, yarınlara birlikte yürüdüğümüz Bayrampaşa'nın güzel insanlarına, İstanbul'umuzun güzel insanlarına, ülkemin geleceği olan sevgili evlatlarıma, çocuklarımıza en kalbi duygularımla sevgilerimi, muhabbetlerimi, aşkımı ifade ediyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah ülkemizi her türlü şerden, belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin diyorum. Yedi iklim, yedi renk hayırlı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Kıymetli belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bir plaket takdimimiz olacak. Evet, ilçe başkanımız Sayın Cemil Yıldız, Van Dernekler Federasyonu Başkanımız Yusuf Tuncil Beyefendi'ye plaketlerini takdim edecek. Katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Hasan Bey'in.
Sayın Vekilim, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, İlçe Başkanım, hanımefendiler, beyefendiler. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Van adına konuşuyorum. Biliyorsunuz güneş bizim burada doğmadan bu ülkede sabah olmuyor. Türkiye'nin en büyük gölü ve Türkiye'de iki göz renginin iki olduğu tek kedisi Van'dadır. Biz dünyaya renkli bakıyoruz. Bizde teklik yok. Teklik tek Allah'ta var bizde. Biz diyoruz ki barış için, kardeşlik için, birlikte yaşayabilmek için hepimiz bir arada olalım. Geçen sene burada Sayın Başkanımın sayesinde ekmiş olduğumuz tohumlar bugün Cudi'nin eteğinde barış çiçekleri olarak yeşerdi. Biz birlikte yaşayacağız. Biz birbirimizin elini tutarak bu ülkede kardeşliği, barışı, Mutlaka tesis edeceğiz. Biz birbirimizi sevmek mecburiyetindeyiz. Biz Vanlılar diyoruz ki deprem günü biz 1 milyonduk, sabahleyin 75 milyon olduk. Böyle büyük bir kentin temsilcisiyiz. Biz sizinle gurur duyuyoruz. Van'a yapmış olduğunuz destekten dolayı bütün Türkiye'ye teşekkür ediyorum. Biz diyoruz, biz sivil düşünen insanlar, siyasetçilerde şunu bekliyoruz. Birlikte yaşayabilme kültürünü geliştirmek için bu tip projelere mutlaka destek vermeleri lazım. Bundan dolayı özellikle Bayrampaşa Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum. İşte burada barış var, kardeşlik var, sevgi var, beraberlik var. Güzel sözler var. Mevlana bir şey diyor, diyor ki insanda önemli olan yüzdür. Yüzde de önemli olan gözdür. En önemlisi olan tatlı sözdür. Gerçekten Bayrampaşa tatlı sözü bize, sevgiyi bize, kardeşliği bize yaşattı. Biz Bayrampaşa'ya teşekkür ediyoruz. Ben Bayrampaşalıyım. Ben Gazi Osman Paşalıyım. Ben bu ülkenin her ilçesinin birer ferdi olarak kardeşliğe, barışa, demokrasiye, birliğe, beraberliğe destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Saygılar.
Sağ olun, var olun. Ve plaketleri